Merhaba, ben Hilal. Özgürlük Yolu kanalına hoş geldiniz. 17-8 hayat yolunda olanlar para, güç ve ruhla ilgili sorunlarını halletmek için burada bulunmaktadırlar. Onlar içlerindeki yaratıcı ruhla güvenme ve bu ruhu başkalarıyla paylaşma suretiyle bolluk ve içsel gücü gerçekleştireceklerdir. Hayat yolumuz daima mücadele içerdiğinden 17-8 kaderlerini gerçekleştirebilmek için önce para ve güç hakkında çatışan itilimler, korkular ve inançlarla yüzleşip onları yenmek, kendilerine ve öze yani içlerindeki Tanrı'ya daha derin bir güven geliştirmek ve güven ve yaratıcılığa ulaşmak zorundadırlar. 17-8'ler ya da tüm 8'ler için bolluğu paylaşmak onların zengin olmalarını gerektirmez. Mütevazi bir geliri olan biri bile birkaç dolarını, zamanının bir kısmını, enerjisini ya da hatta cömertlik ruhunu paylaşabilir. Daha çok içe yönelen 7 enerjisi ve daha çok dışa yönelen 8 enerjisi zıt yönlere çeker görünseler de 17-8'ler pozitif yönde çalışırlarken böyle bir zıtlık söz konusu olmaz. 17-8'ler onlar vasıtasıyla iş gören öze itimat etmeye başladıklarında altta yatan bir paranoya ya da korku yükü kalkar ve onları yaratıcı enerjilerinden doğal olarak akan, bolluğu çeken ve üreten bir genişlemeye açar. Başka bir deyişle 17-8'ler mali durumları nasıl olursa olsun tam bir doyum hissedebilmek için 7 enerjisinin sorununu halletmek zorundadırlar. 8'in belirli bir katılığa ve ayakları yere sağlam basan bir maddeciliğe sahip olmasına karşın 1 ve 7 birleşimi çoğunlukla 17-8'lere yaratıcı bir doğa ruhunun karizmasını verir. Hafif, havai, hayal gücü kuvvetli ve parlak. 8 onları dünyaya bağlı tutar ve ayaklarını yere sağlam bastırır. Onların daha yücelmiş, içe yönelik ve spiritüel enerjileri ise 8'in itibar, zenginlik ve güç itilimi dengelemeye ve tamamlamaya hizmet edebilir. Ancak eğer 17-8'ler negatif yönde çalışıyorlarsa içe yönelik 7 enerjisi çatışma yaratır ve enerjilerini baltalayarak hayattan ve başarılı olmak için gerekli olan dış çalışmalardan geri çekilmelerine yol açar. Çoğu sekizler güçlerini bastırma konusunda süptil eğitimlere sahiptir. Eğer dünyada ileri adım atmak konusunda kendilerine güvenmezlerse hiçbir şey başaramayabilirler. Yine de bir parayı çekme eğilimindedir. Para konusunda şanslı olma özelliğine sahiptir. 17-8'ler yaratıcı enerjilerinin dünyaya akmasına izin verdiklerinde ve kendi spiritüel yanları ve dünyanın spiritüel yönleriyle ilgili daha güçlü bir duyguya sahip olmaya başladıklarında para ve nüfus onlara neredeyse sihirli bir biçimde gelir. Buna ek olarak 8'in güçlü zekasının yanı sıra 1'in yaratıcılığı ve 7'nin zihinsel keskinliği en içgörülü, özgün ve hatta parlak düşünürleri yaratabilirler. Pozitif haldeyken 17-8'ler hedeflerine erişme konusunda hiçbir fikri eksikliğe sahip değillerdir. Bununla birlikte 7 para ya da güçle ilgili bilinçaltı korkuları ya da sakınmayı şiddetlendirebilir. Eğer 17-8'ler her şeyin üzerinde kendilerine güvenmezlerse Para ya da güç konusunda da kendine güvenemeyeceklerdir. Bu da 8'in kendini baltalama eğilimini arttırır. Çoğu 17-8'ler dıştan neşeli ve iyimser görünebilirler ama maddi dünyada kendilerini nasıl ifade edeceklerini bilmekte zorlanırlar. Kendilerini dindar ya da spiritüel olarak hissetseler de hissetmeseler de 17-8'ler içsel gelişim ve ilhamı maddi dünyadan çok pratik hedefleri birleştirmek için buradadırlar. Örneğin bazı 17-8'ler spiritüel konularda ya da kendine yardım konularında uzmanlaşmış ve birçok insan için toplama yeri olabilecek bir kitap evi açarak spiritüelliğe olan ilgilerini maddi başarıyla birleştirmeye karar verebilirler. Elbette ki tüm 17-8'ler böyle işleri yürütmezler ama eninde sonunda kendilerine ve başkalarına ilham verecek bir şey yaratacak güven ve itimadı bulurlar. Başka bir deyişle başkalarına hizmet yolunda zevk aldıkları şeyi yaparken iyi para kazanırlar. Tüm 17-8'lerin ün, itibar kazanma, nüfusa sahip olma konusundaki itilimlerini bastırmak yerine onu kabul ve itiraf etmeye ihtiyaçları vardır. Onlar, yüksek bir amaçtan yoksun, maddi başarının boş olduğu gerçeğini gözden kaçırmadan maddi alemde oyun oynamanın tadını çıkarabilirler. Eğer bir 17-8'seniz ve kader yolunuzun pozitifinde ilerliyorsanız hayatınız şöyle olacaktır. Hoş, çoğunlukla hoşnut bireyler kendilerine duydukları kalıcı ve aşkın güven nedeniyle dünyanın onları gitmeleri gereken yere yönlendireceğine duydukları güveni birleştirerek iş ve ruh dünyaları arasında köprü kurarlar. Kendilerininkinden daha yüksek bir güce güvenmeyi cesur yenilikçiler kendi güçlerini de bulurlar ve başkalarının güçlenmelerine ve yücelmelerine yardım ederler. Yüceltici enerjileriyle çektikleri ileri doğru akan bir bolluk duygusunun tadını çıkarırlar. Bu enerji hizmet için dünyaya aktıkça onlar akıl ve paralarını yüksek amaçlar doğrultusunda kullandıkça öz adına yaptıkları her şey onlara daha büyük nimetler olarak geri döner. Eğer kader yolunuzun negatifinde ilerliyorsanız, güvensiz, kendini geri çekmiş, yüzleşmekten korkan bu bireyler dünya tarafından engellendiklerini, aciz bırakıldıklarını hissederler. Tanınmak isterler, ihanetten korkarlar ve bir şeylerin eksikliğini hissederler. Aşırı hakimiyet kurmaya çalışırlar. Çoğunlukla iş anlaşmalarında güvensizlik hissederler ve para ahlakı konusunda ifade edilmemiş iç çatışmalar yaşarlar. İç ve dış itilimleri arasında kalan bu insanlar burada ne yapacaklarını bilmeden gülümserler. Kendilerini ya da çok mahrem iç hallerini gerçekten hiç kimseyle paylaşmazlar. Yedilerin zihinsel nitelikleri ve sekizlerin güç sorunlarıyla istemeyerek insanların kafalarını şişirir ya da fazla nasihatçı gibi görünürler. Kendilerinin ya da özün gücüne inanç duymazlar.
Birçok 17-8'in kalp bölgesi halledilmemiş itimat sorunları ya da yüklü ihanet anılarına sahip oldukları ölçüde hassastır. Eğer 8 enerjisiyle negatif yönde çalışıyorlarsa 17-8'ler bilinçaltı olarak kendini baltalayabilir ve bu fiziksel aksilikleri, talihsizlikleri de içerebilir. Eğer yaratıcı enerjilerinin önü kesilmişse karın altı, üreme organları ya da aşağı sırt bölgesinde rahatsızlık yaşayabilirler. 17-8'ler için anahtar, onlara bir kişisel güç ve genişleme duygusu veren egzersizi, kendilerine itimat etmelerini ve yaratıcı enerjilerini akıcı kılmaya yardımcı olacak bir beceri eğitimini içerir. Meditasyon ya da zihni sakinleştirici, ayakları yere sağlam basan etkisiyle onlara yararlı olur. Birçok 17-8'in bilinçaltı yüzeye yakın olduğundan fiziksel disiplini, düzenli masaj, yüzme ya da sauna gibi canlandırıcı, enerji verici ve biraz kendini şımartıcı faaliyetlerle dengelemeye ihtiyaçları vardır. 17-8'ler zihinleriyle özdeşleşmek yerine fiziksel bedenlerindeki mevcudiyetlerini tam anlamıyla hissetmedikçe beslenme kurallarının farkında olsalar bile yedikleri şeylere yeterli dikkati göstermeyebilirler. Yaratıcı projelerle ya da iş projeleriyle o kadar meşgul olurlar ki düzenli, rahat öğünlere zaman ayırmazlar. Ama ayırırlarsa onlar için en yararlısı hafif ya da az yağlı vejetaryen bir rejimdir. İlişkiler. 17-8'ler için ilişkilerin niteliği özellikle 7 enerjisiyle pozitif mi yoksa negatif yönde mi çalıştıklarına bağlıdır. Bu bireylerin çoğu itimat duyup duygusal yakınlığa yeterince açık olabilmek için biraz zamana ihtiyaç duyarlar. Pozitif yönde çalışırken ruhsal bir yakınlık bile oluşturabilirler. O zamana dek eşleri ya da sevgilileri senin gerçekten kim olduğunu ya da neler hissettiğini hiç bilemiyorum diyebilirler. Ama 7'ler ve 8'ler mahcup düşmekten ya da incinmekten korktukları için iç dünyalarını açığa vurmaktan rahatsızlık duyabilirler. 17-8'ler güvensizlik duyduklarında çoğunlukla katı ve tahakküm edici davranışlardan ortaya güç mücadeleleri çıkarabilirler. Çoğu 17-8'ler şu ya da bu zamanda kendine itimatsızlık ve bir güç korkusu nedeniyle güçlerini teslim edebilir ya da iddiacılıklarından vazgeçebilirler. Sonra güçlerini geri almak isterler ama onu nasıl elde edeceklerini ve nasıl dengeleyeceklerini bilemezler. Onların içsel güç duygularını paylaşmayı ya da başkalarını güçlendirmeyi öğrenmeye ihtiyaçları vardır. Cinsel sorunlar büyük ölçüde 17-8'lerin 7 enerjisini nasıl tezahür ettirdiklerine, yani kendilerine karşı açık mı yoksa çekingen mi hissettiklerine bağlıdır. Eğer kendilerini açık hissediyorlarsa yaratıcı öz suları aktif cinsel ihtiyaçlara dönüşür.
Çocukluk travmaları olmadığı takdirde seks 17-8'ler için genelde bir sorun olmaz ama mahremiyet olur. İtimat ve güç sorunlarını çözüp dönüşüme uğrattıkça ilişkileri onların hayatında büyük bir öncelik kazanarak daha derin bir bağlantı duygusu hissetmelerini sağlar. Yetenekler ve mali durum. Hemen hemen tüm 17-8'ler güçlü, içgörülü bir zihne ve başarı için doğal bir itilime sahiptir. Bu yaratıcı potansiyelleriyle birlikte spordan siyasete dek uzanan değişik alanlarda başarılı çalışmaların yakıtını sağlar. Onlar birçok insana ulaşarak özel bir biçimde amme hizmeti veren, örneğin mükemmel mali analizciler ya da hizmet kuruluşlarının başkanları olabilirler. Eninde sonunda bazı 17-8'ler hayırseverler haline gelirler ve belki küçük ya da büyük yardım kuruluşlarına öncülük ederler. Ya da başkalarına hizmet etmelerini sağlayacak bir kitabevi açabilirler veya benzer işler yapabilirler. 17-8'ler sezgilerine güvenmeyi öğrendiklerinde ve ona dayanarak yaratıcı kararlar verdikleri zaman para sanki onlara akar ve niçin nasıl olduğunu bilmeden son derece başarılı olurlar. Eğer bir 17-8'siniz, kaderinizi gerçekleştirmek için pozitif yönde ilerlemeniz için uymanız gereken kurallar şöyle. Yaratıcı çabalarınız sonucunda bolluğun akacağına güvenin. Para değil, hizmet üzerine odaklanın. Meditasyon yoluyla bir güç ve bolluk kaynağı bulun. İşi bir biçimde kişisel gelişime, şifa ya da spiritüel arayışlarla birleştiren bir geçim vasıtası yaratma konusunda düşünün. Aynı zamanda şu soruları da cevaplayın. İşim nasıl daha yüksek bir amaca hizmet edebilir? Sahip olduğum bolluğu başkalarıyla paylaşıyor muyum? Kendi iç duygularıma güveniyor muyum? Gücüme güveniyor muyum? İnsanları bir araya getirecek yaratıcı yollar bulabilir miyim? Eğer bu sorular herhangi bir içgörü meydana getirirse bu içgörüleri nasıl uygulamaya koyabilirdiniz? Eğer kader yolunuzla ilgili anlayışınızı derinleştirmek istiyorsanız 1, 7 ve 8 ile ilgili bilgi içeren videoları izleyin. Ailenizin ve arkadaşlarının doğum sayılarını da yeniden incelemek isteyebilirsiniz. Ve eğer o kişiler de buna açıksa hayatlarınızdaki benzer ya da farklı sorunları onlarla konuşabilirsiniz. Aynı zamanda sizin uymanız gereken evrensel yasalar şöyle: İnanç yasası, beklentiler yasası, sezgi yasası, dürüstlük yasası, yüksek irade yasası. Kanalın oynatma listeleri altında evrensel yasalar video serisi bulunmakta. Buradan bahsettiğim videoları izleyerek hayatınıza uygulamaya çalışabilirsiniz. Bu evrensel yasalarla ilgili verilen alıştırmaları hayatınıza uygulamaya çalışabilirsiniz. Umarım hayat yolunuzun her zaman pozitifinde ilerlersiniz. Sizi çok seviyorum. Beğendiğiniz, abone olduğunuz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.